<laughs> Çok saçma. <laughs> Ya Allah aşkına bana söylesene. O Faruk, o ne? Talihsizlikler Silsilesi filmini nasıl anlattı öyle ya? Nasıl, nasıl anlattı yani o? Aa.
Yalnız dedeciğim, <laughs> sen, sen de kronolojiyi anlatırken düğüm oldu.
Bir dakika, bir dakika. Ben bir dakika orada size böyle yaptım. Böyle, böyle yaptım. Ben kroyu yaptım, siz nöroloji yaptınız.
Ay!
Ne yapayım ya? Allah Allah. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Siz Faruk'la böyle mangalda da iyi ikili oldunuz ha.
Evet. Evet, ilginç Faruk. Böyle matruşka gibi bir adam çıktı ya. <laughs> En azından mangalda sözü dinlenir yani. <laughs> Adam bayağı mangal star. <laughs>
Ay, o köfteler neydi o köfteler?
Neydi onlar ya? E peki yani o Murat o köfteleri nasıl öyle yedi yani ben inanamıyorum yani. Ne iştah herifte ne mide var ya. Çok acayip.
Esma ne söyledi onu anlatmadın.
Esma hiç beklemediğim bir yerden girdi. Evet. Teşekkür etti bana. Kahramanlığım için.
Bütün yeşil ışıklar yandı yani. Artık bir ailen var, farkındasın değil mi?
Evet. Duy da inanma. <laughs>
Ay bir dakika ya, ben şimdi hemşiremle elti mi oldum yani?
Evet. <laughs> Teşekkür ederim.